iPhone altı S cihazımıza yapay zeka desteği geldi. Yazı yazarak küçük güzel videolar, animasyonlar oluşturabiliyoruz. Peki nasıl mı? Hadi gel videoda anlatıyorum. Evet, hoş geldin videomuza. Şimdi iPhone altı S cihazımızda küçük güzel animasyonlar yapay zeka destekli yapabiliyoruz. Tabi bunu da Pika uygulaması sayesinde yapabiliyoruz. İnternet tarayıcısına giriyoruz. Hemen lafı uzatmadan hemen başlıyorum. Görmüş olduğunuz üzere Pika uygulaması normal bilgisayarda kullanılan versiyonu telefonda tarayıcıyla da kullanabiliyorsunuz gençler. İlk başta Pika'ya kayıt oluyorsunuz. Buradan kayıt olduğunuz zaman ilk başta size üç yüz kredi veriyor. üç yüz kredi veriyor, onu söyleyebilirim. Ve ondan sonra üç yüz krediniz bittiğiniz zaman ne yapabiliyorsunuz burada? Görüyorsunuz sıfır krediyle üç yüz kredi veriyor para almadan. on krediyle daha da iyi performansı reklamsız şekilde kullanabiliyorsunuz. altmış dolarla da tam Pro'yu alabiliyorsunuz. Ama bizi ilgilendiren şu anda ücretsiz versiyonu olacak gençler, bilginiz olsun. Bu uygulamayla hemen şu şekilde göstereyim. Daha önce yapmış olan insanların burada şöyle küçük küçük animasyonlar var. Şöyle yaklaştırayım, daha net görebilirsiniz. Kısa dört dak-, dört saniyelik videolar oluşturabiliyorsunuz. Şu favorilerimden çok güzel yapılmış, bilginiz olsun. Burada da bu şekilde animasyonlar yapabiliyorsunuz. Çeşit çeşit hayal dünyanıza kalmış bir şey. Tabii ki de bu Pika uygulamasının algoritmasına uygun bir şekilde yazarsanız çok detaylı bir şekilde size güzel videolar hazırlayıp karşınıza çıkartabiliyor gençler, bilginiz olsun. Peki bu Pika uygulamasıyla başka ne yapabiliriz? Pika uygulamasıyla hazır elinizde olan resimleri, hatta şu şekil göstereyim. Buraya basıyorsunuz. Arşive geliyorsunuz. Arşivden mesela şöyle yapabilirim. Bunu seçebilirim. Bu cihazımda bu varmış. Seçe bastığımız zaman buradan Canlandır yazıyorum ve şuradaki görmüş olduğunuz OK tuşuna basıyorum. Ve görmüş olduğunuz üzere şurada bu şekilde bir bölüm oluşuyor. Bu bölümde vermiş olduğunuz resmi size canlandırmaya çalışacak. Bakalım hep birlikte göreceğiz nasıl canlandırıyor, bize nasıl bir performans Pika uygulaması sunuyor. Şimdi sadece resim canlandırma yok. Birazdan yazı yazarak videolar oluşturmayı da tabii ki size göstereceğim. Bu özelliği atlamamak için ilk başta bu özelliğini de size anlatıyorum gençler. Hadi bakalım bize nasıl bir performans sağlayacak. Bu esnada iPhone altı S ile birlikte halen bu tarayıcı üzerinden bu şekilde hızlı ve stabil bir şekilde kullanabilme özelliğine bayılıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. iPhone altı S kaç sene önce çıkmış olmasına rağmen halen daha canavar gibi takır takır, affedersiniz biraz kaba tabirci olacak ama çatır çatır çalışıyor gençler, bilginiz olsun. Şu anda yüzde ellilik bir kısmı oluşturmaya başladı. Bakalım bize nasıl sonuçlar çıkartacak. Tabii biraz böyle biraz sürüyor çünkü yapay zeka verdiğiniz şeyi uğraşıp duruyor. Bakalım neler çıkartacak karşımıza. Bu esnada kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, bakalım bu şekilde bir sonuç çıkarmış. Şuraya basıyoruz. Nasıl bir sonuç çıkartıyor? Fotoğrafı sadece yaklaştırma şeklinde yapmış. Siz daha detaylı resimler ve fotoğraflar koyduğunuz zaman zoomlayabiliyor. Arkasından farklı farklı resimler çıkartabiliyor. Daha detaylı buradaki oluşturma bölümüne yazdığınız zaman sizi karşılayacak. Evet, şimdi gelelim bu yazı yazarak video oluşturma özelliğine. Buraya geldiğimiz zaman burada bir tane yazı yazma ve oluşturma alanımız var. Buraya ne istiyorsanız onu, hayal dünyanızda ne geçiyorsa onu yazıp canlandırmak istediğiniz videoya dönüştürebiliyorsunuz. Ne yapalım? Pikachu sinematik spestik spestik olsun. Gece yağmurlu havada arkasında Galata Kulesi olsun ve şimşek çaksın. Evet. Bunu buradan bu şekilde yazdıktan sonra hemen alt tarafında istediğiniz boyutlarda ayarlayabileceğiniz, şu şekilde göstereyim, bölüm açılıyor. on altıya dokuz yapabilirsiniz, dokuz on altı yapabilirsiniz veya istediğiniz formatta burada görünen formatları ayarlayabilirsiniz.
Ben şimdi on altıya dokuz olarak çıkmasını isteyeceğim. Buradaki resim bölümüne baktığınız zaman zoom bölümlerini ayarlayabilirsiniz. Nasıl zoom olsun, kaç saniye zoom olsun falan diye buradan detaylı şekilde ayarlayabilirsiniz gençler. Saniyesini ayarlayabilirsiniz. Buradan da daha detaylı şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunları yaptıktan sonra şurada görmüş olduğunuz yıldız tuşuna basıyoruz ve hayalimizdeki karakteri nasıl oluşturacağını bekliyoruz. Şimdi bu esnada bazen algoritmaya göre yazmadığımız zaman saçma sapan özellikle resimler çıkartıyor. Tabii bunu deneye deneye algoritmaya uygun şekilde yapabilirsiniz. Şöyle söyleyebilirim, algoritmanın nasıl çalıştığını buradan istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Yapay zeka diğer Bing uygulamasına, Bing uygulamasına diyebilirsiniz ki Pika'nın algoritmasına nasıl uyumluysa o şekilde dönüştür dediğiniz zaman size Pika'nın algoritmasına uygun şekilde dönüştürüyor ve buraya yazdığınız zaman daha da güzel sonuçlar alabiliyorsunuz gençler. Haberiniz olsun. Bu uygulama çok eğlenceli bir uygulama. İstediğiniz zaman istediğiniz şekilde istediğinizi yazarak kafanıza göre videolar oluşturabiliyorsunuz. Eğlenmek istiyorsanız boş vakitlerinize veya bu şekilde işlerle uğraşmayı seviyorsanız, evet, şimdi sonuçlanmasını bekliyoruz ve istediğimiz sonuç karşımıza çıkıyor. Şu şekilde basıyoruz. Tabii Pikachu'yu algılamamış. Galata Kulesi'ni havanın görmüş olduğunuz üzere karanlık ve yağmurlu olduğunu an-, algılayıp bu şekilde bir video karşımıza çıkarmış. Ben daha önce yapmış olduğum Pikachu çalışmalarını zaten şu anda ekrana atıyor olacağım. Oradan daha önceki spesifik olarak çıkan sonuçları görebileceksiniz gençler. Bu Pika uygulaması bu şekildeydi. iPhone altı S cihazınızda bile halen çalışabiliyor. Yani bu videonun temel konusu şuydu arkadaşlar. iPhone altı S cihazında kaç sene önce çıkmış olan iPhone altı S cihazında halen daha yeni güncel yapay zeka uygulamalarıyla yazı yazarak videolar oluşturabilecek kadar güçlü ve dayanıklı bir altyapıya ait olduğunu size anlatabilmekti. Umarım anlatabilmiştirim. Bu ve bunun gibi videoları daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, paylaşmayı ve yorumlara bir şeyler ateşlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere diğer videolarda. Hepinize Allah'a emanet olun. Bay bay.